Avustralya'dan herkese merhabalar. Dünya Superbike Şampiyonası'nda birinci ayak yarışı için Beta Enerji ile Philip Island pistine geldik. Birinci ayak yarışları bugün koşuldu. Süpersport tarafında Can Öncü bu sabah çok hızlı başlamıştı. Hatta ısınmalarda birinci oldu. Bütün haftanın en iyi derecesini elde etti. Yarışta da liderliğe yükseldi. Fakat pit stop'tan sonra istediği verimi alamadı ve yarışı altıncı sırada tamamladı. Manzi yarışı kazanırken Masya ceza aldığı için altıncı sıraya düştü ve biz de günü böylelikle beşinci sırada tamamlamış olduk. Superbike Şampiyonası'nda ise öncelikle Çiçeği Burnu'nda yeni temsilcimiz Bahattin Sofuoğlu yarışa yirminci sıradan başladı. Ne dedik? Hedefimiz puan almak. Bütün sezon boyunca öğrenmek ve puan almak. Bahattin daha ilk yarışta puan almayı başardı. Hatta iki puan alacaktı. Son dakika Honda'nın gücüne Yamaha biraz mağlup oldu ama sıkıntı yok. İyi başladık. İnşallah iyi devam edecek sezon Bahattin için. Diğer tarafta Toprak Razgatlıoğlu, biliyorsunuz dünkü sert açıklamalarının ardından takım çalışmış. Motosiklet de daha iyi çalışıyor bu şekilde. Ve bugün yarışta zaman zaman liderliğe kadar da böyle bir zorladı Bulega'yı. Fakat Bulega burada çok hızlı. Ducati pisti burası. Malum akıcı virajları çok seviyor Ducati ve güçlü de bir motosiklet. Pitten sonra da tekrar ara açılmıştı. Yalnız yarışın sonunda bir ışığı gördük. Çünkü yarış sonunda Toprak'ın süreleri Bulega'dan daha iyiydi. Ona rağmen ilk altıdaki Ducati'lerin arasında tek yabancı firma B M W olarak Toprak yarışı ikinci sırada tamamladı. MotoEtkinlik YouTube kanalında detayları sizlerle paylaşacağız. Bu arada bütün yarışları Red Bull T V'den canlı olarak izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bu anlattığım yarışın da tekrarı Türkçe anlatımlı orada var. Yeni yayınlarda görüşmek üzere, hoşçakalın.